Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum Macit.
Hayır. Hayır.
Parayı buldum. Macit'i kurtaracağım.
Çok şükür. Çok şükür. Pelin, kızım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Pelin.
Siz eve gidin, burada daha fazla beklemeyin. Ben gece Macit'i kendi ellerimle size getireceğim.
Pelin, teşekkür ederim. Bizim için çok şey yaptın.
Macit için.
İnci, geçti canım. Merak etme. Bak, Macit kurtulacak.
Nasıl Pelin? Nasıl, nasıl Kerim? Nasıl kurtulacak? Oğlumun başına senin yüzünden gelmeyen kalmadı. Bak, gördün mü? Macit'i yine Pelin'e borçlu düşürdük. Gördün mü?
Bunları tartışmanın sırası değil İnci.
Haklısın. Macit, Macit yarın kurtulduğunda bunların hepsini sana kendi söyleyecek.
Beni arıyormuş.
Bir konuda yardımına ihtiyacım var Özgür. Macit'in nerede olduğunu...
Şinasi'yi sorguluyorlar Pelin. Ama adam konuşmuyor. Böyle bir noktaya bakıp duruyormuş.
Macit'in nerede olduğunu biliyorum ben Özgür.
Nerede?
Seninle bunları yerine vermemiz gerekiyor.
Neden bahsediyorsun Pelin? Nasıl yani, Macit kaçırıldı mı şimdi? E o zaman polise gidelim.
Hayır, polise gidemeyiz. Bu Macit'i tehlikeye düşürür. Kimseye hiçbir şey söylemeyeceğiz. Önce Macit'i sağ salim kurtarmamız gerekiyor.
Anladım. Nereye götürmem gerekiyor bunları?
Birlikte götüreceğiz. Kimseye bir şey söylemeyeceksin.
Nereye gidiyoruz Pelin?
Selam. Macit Bey, sizinle başka şartlar altında tanışmayı çok isterdim. Yazık. Babanız insan ilminden hiç anlamıyor. Hı? Hırslı insan. <laughs> Hırçın. Dünyayı yukarıya doğru uzanan bir dağ sanıyor. Ama dünya yuvarlaktır. Dağların zirvesinde oksijen, zenginliğin zirvesinde ise dostlar azalır.
Ve yalnızlık başlar. Sonra mide bulantısı ve aşağı doğru baktıkça böyle başın, başın dönmeye başlar ve denge. Macit Bey, denge böyle bozulur. Duyduğumda çok üzüldüm. Ama babanızın üzerine yemin ederim ki hiç şaşırmadım. Kendisinin piyasada artık seveni hiç yok.
Seni dinlemek zorunda mıyım?
Ama Pelin Hanım öyle değil. Başka. Sizi çok seviyor olmalı. Paramı bulmuş. Sağ olsun. Her zaman söylerim. Aşk en tehlikeli silahtır. Gün gelir, çeker, dayarsın kalbine. İnsana her şeyi yaptırır Macit Bey. Bu gece serbestsin.